Bak diyor ki Cenab-ı Allah 62. ayette daha önceden gelip geçenler hakkında uygulanan Allah'ın sünnetidir bu diyor. Yani her zaman bu olur diyor. Yani münafıkların bu karakteri. Allah'ın sünnetinde kesin olarak bir değişiklik bulamazsın. Yani hep benzer. Mesela Mehdi peygamberimize benzer, peygamberimiz Hazreti Musa'ya, Musa İbrahim'e benzer. Olaylar benziyor, çalışmalar benziyor. Mesela bütün peygamberlerin hemen hemen tamamından başının üstünde bir melek olması istenmiştir.
Evet.
Bir melek getireceksin diyorlar. Biz göreceğiz. Senin peygamberlerine o zaman iman ederiz. Cübbeli ne diyor? Ben de diyor Mehdi'nin başının üstünde bir melek olmasını istiyorum diyor. Görünsün. Onun Mehdi olduğunu söylesin ben ona inanırım diyor. Sanki Mehdi gel benim Mehdi'me inan diyecekmiş gibi. Mehdi'nin böyle bir iddiası yok ki zaten. Olmayacaktır da. Ben Mehdi'yim demez Mehdi.
Evet hocam.
Zorla iktidara getiriliyor Mehdi.
İnşallah.
Zorla yönetime getiriliyor. Hatta ölüm tehdidiyle getirilir diyor Peygamberimiz. Hiçbir şekilde kabul etmez Mehdi.
İnşallah.
Yani ben Allah'ın günahkar, aciz bir kuluyum diyecek Mehdi. Yani ben ne haddime nasıl yapayım diyecek. Değil mi? Öyle büyüklük iddiası yok Mehdi'nin.
Estağfurullah. İnşallah hocam.
İnşallah. Cübbeli sanki böyle bir iddiası varmış gibi Mehdi'nin çıkıp ortada ben işte Mehdi'yi bana uyun, herkes gelsin diyeceğini iddia ediyor.
Evet.
O zaman da böyle kendini haddini bilmezden çıkıp hadi bakalım, hatta diyor avami bir dille cübbe diyor. Hadi bakalım bize bir keramet göster diyecekler diyor.
Evet.
Sen kimsin de Mehdi öyle diyeceksin ve Mehdi niye mecbur olsun öyle bir şey? İddiası yok ki öyle bir şeye mecbur olsun.
Estağfurullah. Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani peygamber olsa peygamber tamam yani peygamberden mucize beklenir. Mecbur edemezsin ama mucize beklenir. Ama Mehdi'nin böyle bir iddiası yok.
Estağfurullah. İnşallah hocam.
Dolayısıyla başın üstünde bir melek görünmesi hiçbir peygamberde olmamış. Kur'an bunu belirtiyor. Her peygamberden bu isteniyor. Peygamberimizden de istenmiştir. Allah diyor böyle bir şey mümkün değildir diyor. Yani melek ben diyor başın üstünde melek dışarıdan görünür şekilde melek göndermem diyor. Ama bu geldiğinde diyor size göz açtırmam diyor. Yani mahveder, perişan ederim sizi diyor.
Evet. İnşallah hocam.
Ne zaman oluyor? Kıyamette oluyor. Kıyamet vakti aklın ihtiyarı kalktığı için, imtihan kalktığı için meleklerin görünmesinde hiçbir mahsur olmuyor.
Evet hocam.
Hepsi iniyorlar gökten.
İnşallah.
Yani alenen yağmur gibi melek iniyor gökten.
İnşallah. Evet.
Şimdi zaten taşların hazırlığı da odur.
Elhamdülillah.